Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Başözmen. Bu videomda size e, P H P ile e, sayfalama mantığını anlatacağım. İlk önce bir veri tabanı oluşturalım. Veri tabanı ismi haberler olsun. Bu haberler veri tabanına haber adında bir tablo oluşturalım. Sütun sayısı bir olsun. Sütun adı haber olsun. Text yapalım türünü. Kaydet diyelim. Tablomuzu oluşturduk. Fakat içeriği boş. İlk önce şurada bir MySQL bağlantımızı geliştirelim. Gerçekleştirelim. MySQL connect localhost root. İş olmadığı için burayı boş bırakıyorum. Veri tabanımızı seçelim. Bir bir. Birinci parametreye e, veri tabanı adını yani haberler yazıyoruz. İkinci parametre ise veri tabanı bağlantısını gerçekleştirdiğimiz değişken yazıyoruz. Buraya veri eklemek için kolay yoldan for ile ekleyebiliriz. For i eşittir bire, i büyük olana kadar yüz birden i'yi bir arttır. MySQL böyle insert into haber haber sütununa, haber tablosundaki haber sütununa values haber i. Sayfayı yenilediğimizde, evet, şurayı kapatmayı unuttuk. Verileri eklemiş olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi yüz tane haber ekledi. Şimdi şunu kaldırıp sayfalama işlemimize başlayalım. İlk önce bir e, sayfa başına kaç tane limit gö-, e, kaç tane veri göstereceğini belirleyelim. Limitimiz on olsun. Sayfa linkten gelen sayfa numarasını alalım.
E, if eğer sayfa boşsa ya da sayı değilse sayfayı otomatik olarak bire eşitlesin. Şimdi MySQL veri tabanında kaç tane veri olduğunu saydıralım. Kaç veri eşittir MySQL num rows içinde MySQL query select from haber. Ee, kaç sayfa olduğunu bulalım bir de. Ceil içinde kaç veri bölü limit, pardon, evet limit. Ee, bunu neden ceil içinde yaptık? Ceil e, yuvarlama fonksiyonudur. Yani e, veriye buçuklu çıktığında bir üst veya bir alt sayıya yuvarlar. Böyle yaptık. Bir de başlama noktasını belirleyelim. Başla eşittir e, sayfa eksi bir çarpı limit. E, sayfaya neden eksi bir yaptık? E, sayfa birdeyken bir eksi bir sıfır çarpı on, limitimiz on olduğu için e, sıfır olacak. Sıfırdan başlayıp bir saniye şu sorgumuzu yazdım. Ondan sonra açıklayayım ben size bunu. MySQL query select yıldız from haber limit başla limit limit. Evet. Ee, sayfa bir sayfa bir olduğunda birden bir eksi bir bir sıfır olacak. E, sıfır çarpı on, limitimiz on olduğu için e, sıfır olacak. Yani sıfırdan başlayıp e, şurada başla sıfır olacak. Sıfırdan başlayıp on tane veri gösterecek. Sayfa iki olduğunda ise iki eksi bir bir olacak. bir çarpı on e, on olduğunda ondan başlayıp on tane veri gösterecek. Yani bunu bu yüzden bu şekilde yapıyoruz. Şimdi while döngümüzü gerçekleştirelim.
MySQL haber eşittir MySQL fetch object sorgu echo haber. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Şimdi sayfalama işlemi yapalım. Yani linkleri yapalım. Oluşturalım. I eşittir bire. I büyük olana kadar kaç sayfadan i'yi bir arttır. Evet, e, echo a sayfa eşittir i e, e, sayfayı şu şekilde yaptığımızda düzelecektir. Çünkü linkte e, sayfaya dair bir bilgi olmadığı için hata verecektir. Bu şekilde yaptığımızda herhangi bir sıkıntı olmayacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başarılı bir şekilde sayfalama işlemi yaptı. Fakat on tane veri eksik gösterdi. Ee, onun nedeni ise şuraya büyük ya da eşit olana kadar demedik. Evet. Şu anda düzeldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu biraz küçültmek gerekiyor. Şurada. Ee, şunu span için yazdıralım. Piksel. Hmm. Border nokta bir piksel solid black display block alt alta sıralayalım.
Neden böyle oldu? Evet, şurada kapatmadım. Neden buraya böyle oldu? Küçük bir şuradan büyük, büyük piksel diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde biraz şöyle, evet, yapalım. Bu şekilde yapalım. Sayfalara da biraz şekil verelim. Arka planımız siyah olsun. Evet. Margin. Evet, sağdan soldan boşluk ayarlayalım. Piksel. Evet. İç boşluk ayarlayalım. Piksel. Kalır. Yazı rengi de beyaz olsun. Altındaki çizgileri de kaldıralım. Text. Evet abi. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu kadar basit aslında. Evet. Hepinize iyi akşamlar. Kolay gelsin arkadaşlar.